Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüya. Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüya. Koklamaya kıyamam benim güzel Manolyam. Koklamaya kıyamam benim güzel Manolyam. Koklamaya kıyamam benim güzel Manolyam. Evet, bir Kürdilihicazkar parça, kısa kestiğimiz bir parçayla başladık hocam. Bir sürprizimiz var programımızda.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Hayırdır, hayırdır inşallah. <laughs>
İyi ki mutlu yıllar hocam.
Çok teşekkür ederim.
Mutlu yıllar
Çok teşekkür ederim.
Şöyle koyalım isterseniz beni.
hocam. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar hocam.
Çok teşekkür ederim.
Evet, nice güzel
Çok teşekkür ederim.
Evet, programımız böyle değişiktir hocam.
yıllara.
Beni mahcup ettiniz.
<laughs> Ne demek hocam?
Çok teşekkür ederim.
Hocam hoş geldiniz. Yeni yaşınızda hoş geldi bu arada.
Çok sağ olun.
İnşallah sağlıkla, huzurla, mutlulukla ve insanlara daha çok aktaracağınız inşallah uzun zaman dilimiyle sağlıkla diyelim.
İnşallah biz de ne varsa vermeye çalışıyoruz.
İnşallah.
Evet.
Hocam tüm kötülüklerin sıfırlandığı yeni bir yaş diliyoruz.
Evet.
Evet.
Her konuda.
Evet. İnşallah.
Kötü olan her şeyin sıfırlandığı. <laughs>
Evet. Mutlu yıllar diledikten sonra hocama da inşallah biz de uzun soluklu programlara devam edeceğiz. Şimdi yine Kayseri'nin gizemli tarihinde çok önemli bir dönemdeydik. Roma dönemindeydik. Ve bu dönemde Aziz Basilius'un elinin güçlendiği bir şeye girmiştik, döneme girmiştik. Buradan devam edecek olursak izleyenler takip ediyordur ve bir önceki programda bunları burada özetlemek çok zor çünkü <laughs> bir önceki program, önceki program, bunun öncesi var. Buyurunuz hocam. Evet, değerli Leyla hocam da bu arada hoş geldi. Onu söylemesek olmaz. Leyla Şahin hocam.
Teşekkür ederim. Ayrıca Nimet Hanım'a teşekkür ederim. Yeni yaşınız kutlu olsun ve sıfırlandığınız, bütün kötü şeyleri arkada bıraktığınız yeni bir dönem başlasın hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Programımıza buradan devam edecek olursak.
Evet. Aziz Basilius deyince 4. yüzyıldan bahsediyoruz. Kayseri gibi bir şehirde yaşayınca çok kadim bir şehir. Geniş de bir tarihi var. Anlatacak da çok şey var gerçekten. Basilius dönemi Hristiyanlığın da dönüm noktalarından bir tanesi. Geçen hafta bahsetmiştik. Yani Hristiyanlığın kilise kurallarını koyan en önemli din adamlarından bir tanesi Basilius. 300'lü yıllar, yani 300 doğumu galiba 330, 350-360'lı yıllarda falan bu külliyesini kuruyor orada.
Hı hı.
Aziz Basilius'un Kayseri bakımından önemi de şu, burası Hristiyanların bir uğrak yeri haline geliyor ve aynı zamanda şehir ovaya inmeye başlıyor. Çünkü külliyesini, yani kilise, işte aşhane, kütüphane vesaire gibi bu külliyesini şehrin, Mazaka'nın Beştepe'lerde kurulmuş olan şehrin eteklerine indirmiş oluyor. Ve şehir onun etrafında genişlemeye başlıyor. Fakat o dönemde Roma dünyasında Hristiyanlık resmi dinler arasına girmiş ama resmi dini değil Roma'nın.
Hı hı.
Dinler arasına girmiş. Yine paganizm var, başka dinler var, Mazdaizm vesaire var.
Hı hı.
Fakat pagan Hristiyanlık mücadelesi de devam ediyor bu arada.
Devam ediyor.
Şimdi bu dönemden sonra şehrin etrafını, yani 1350'lerden sonra şehrin etrafı, ovadaki şehrin etrafını bir surla çeviriyorlar.
Hı hı.
Bu takriben 200 sene falan sürüyor.
Evet.
550'li yıllara kadar. Yani 350 yıllardan 550 yıllara kadar 250-300 sene süren bir şehri koruma şeysi var. O dönemlerde kaleler çok önemli. Surlar çok önemli. Şehri koruyan yegane korunma şeysi o dönemde.
Evet.
Fakat bu çevirdikleri alan Prokopius diye bir adam var. Justinian'in, yani Ayasofya'yı yaptıran adam, ikinci defa yaptıran adamın dönemi, anlattığımız dönem 550 dönem, yıllı dönemler.
Justinian.
Onun bir Prokopius diye Vakanüstü var. Yani şeylerini yazan, tarihini yazan adam.
Hı hı. Hı hı.
O Kayseri'ye gelmiş. Kayseri Surlarını ve Kayseri surlarını ve kalesini güçlendirmiş.
Hı hı.
Güçlendirmeye çalışmış. Fakat çok uzun bir sur, 6 kilometre uzun. Depremler sebebiyle veya zamanın aşındırmasıyla surlar yıkıldığı için yeniden yaptırmış. Yaptırırken de daraltmış suru.
Hı hı.
Şimdi İçerişar dediğimiz yer, yani 550 yılında İçerişar dediğimiz alanı güçlendirmiş. Belki onun dışına da taşan bir şehir var. Ama bu ta Battal altından beri dolaşan yerler artık şehrin dışında kalmış. Burada güçlü bir surlar yapmak suretiyle şehrin korumasını daha önemli hale getirmiş.
Hı hı.
7. yüzyıla geldiğimizde artık hem Sasani akınları var doğudan hem İslam akınları var. Muaviye'nin falan akınları var buraya, Kayseri'ye. Onlar bu şeyin Justinian'in güçlendirdiği surları aşamıyorlar çoğu zaman.
O Muaviye'nin dönemi.
Gerçekten
Hocam bütün imkanlarını surları böyle zırh haline getirmekte kullanıyorlar, değil mi?
tabii ki.
Çok muhkem.
Ve hatta o şeyin İslam akınlarında, Muaviye'nin akınlarından birinde surayı aşamayınca surdan birisini ikna ediyorlar. Bir tabip. Tabibi ikna ediyorlar. Tabip surun zayıf noktalarını gösteriyor. Oradan kendini ve ailesine zarar vermemeleri şartıyla o Emevi ordusunun onun üzerine şehre giriyorlar.
He.
Şehirden para toplayarak şehrin tahribatını önlüyorlar. O zamanki şehrin ileri gelenleri.
Çok enteresan.
Bir Roma şehri ama.
Hı hı.
Önemli bir Roma şehri. Bugünkü meydandan Yoğunburç'a kadar, Yoğunburç'tan Düvenönü'ne kadar, Düvenönü'nden de tekrar kaleye birleşen yerdeki surlar içinde kalan alana içeri şar denir.
Hı hı.
Şar şehir anlamında.
İçeri şart. Ha.
İçeri şar.
İçeri şart.
İçeri şar birçok şehirde var. Mesela Bakü'de var. Orada da aynen içeri şar olarak kullanıyorlar.
Hmm.
İçeri şehir anlamında kullanıyorlar.
Hmm.
Buranın içinde şehir yoğunlaşıyor artık.
Hı hı.
Ta ne zamana kadar? İkinci Basil'e kadar. İkinci Basil diye bir Bizans imparatoru var. Doğu Roma imparatoru.
Hı hı.
Birinci ve ikinci Basil. Birinci Basil zamanında da var ama birinci Basil zamanında falan Bizans hudutları, Doğu Roma hudutları ta Sivas'a kadar, hatta Kayseri hudutlarına kadar gerilemiş.
Hmm.
Sasani akımları ve İslam akımları sebebiyle.
Hmm.
Fakat o ikinci Basil zamanında Bizans'ı yeniden dirilten adam diyorlar ona. Yeniden ta sınırları şimdiki işte Erzurum'dan daha ilerilere kadar, eski Bizans sınırlarına kadar genişletiyor adam.
Hmm.
Hatta ona Bulgar kasabı da diyorlar.
Hı hı.
Bulgarları da, bunlar Ortodoks. Bulgarları da kendi şeylerine, mezheplerine çekmek için büyük katliam yapıyor. Bulgar şimdiki Bulgaristan değil.
Karadeniz'in kuzeyindeki Türk Bulgarları.
Nasıl? Hmm.
Bulgarlar, Slav ve Türkler var biliyorsunuz orada.
Evet, evet, evet.
Bulgarlar nasıl Türk? Ya, Türk Bulgarlarını Karadeniz'in oradakileri Ortodoks yapmak suretiyle ve çok miktarda katliam yapmak suretiyle bu ikinci Basil yapıyor. Ondan sonra Theodosius denilen bir adam yine Doğu Roma imparatorlarından artık paganlığı yasaklıyor ve Hristiyanlığı resmi din olarak kabul ediyor. Çok da dinlerine bağlılar, Hristiyanlık dinine o dönemde.
Hı hı.
Onun Kayseri etkisi şu. Paganlarca daha önce anlatmıştık. Erciyes daha kutsal bir kült merkezi ve tapınan bir yer.
Evet. Tapınan bir yer
Dağa da tapıyorlar. Tanrıları da dağın üzerinde tahayyül edip ona da tapıyorlar. Tanrı Zeus, Apollo, Nike, Tişe falan,
Çok tanrılı bir dönem yani.
gibi diye.
Jüpiter gibi.
Evet.
Çok tanrılı bir dönem.
O tapınımı yasaklıyor. Bu Theodosius, ikinci Theodosius böylece artık Hristiyanlık tam olarak oturmuş oluyor.
Hmm. Bunun en büyük şeyi bu. Böylelikle.
Kendi içlerinde mücadele var.
Hmm.
Yani mezhep kavgaları var.
Hmm.
Ariusçular var bir mesela. Onlar bizim gibi düşünüyorlar.
Hı hı.
Arius, İskenderiye Patriği Arius diyor ki Hazreti İsa'nın uluhiyeti yoktur. Yani Allah'lığı yoktur. O sadece kuldur, peygamberdir diyor. Ama şimdiki Hristiyanlık üçlü teslis esasına göre Allah, Allah'ın oğlu ve üçlü eşi kutsal ruh olarak üçlü Tanrı'ya tapıyorlar onlar.
Tesis et. Kutsal ruh.
Bu üçlü Tanrı'yla tekli Tanrı, hatta üçlü Tanrı'ya tapanlar arasında da Hazreti İsa hem insandı hem ilahtı diyen de var. Sadece ilahtı diyenler de var falan gibi.
Hmm. O da karışık, evet.
Aralarında ihtilaflar çok onların.
Hı hı.
Şimdi bu süreç böyle devam ederken bu biraz Kayseri tarihi için karanlık bir dönem. Yani sadece 500'lü yıllardan 1000'li yıllara kadar olan bir 500 sene birkaç hadise var.
1000 yıl, 1500 sene. Hmm.
Şehir tarihinde o dönemde çok belge yok.
Hmm.
Ama Malazgirt Meydan Savaşı'ndan sonra Büyük Selçukluların Anadolu'nun kapılarını açmasıyla birlikte, Alparslan'la birlikte Anadolu'ya artık burayı talan etmek için değil ama burayı yurt edinmek için büyük bir Türk akını başlıyor.
1071. Hmm.
Hatta o kadar ki mesela Kilikya şimdiki Kozan dediğim Sis, eski Ermeni başkenti orası.
Hı hı.
Orada oturan Ermeniler önce tedirgin oluyorlar. Bir saçları uzun, arkalarında atları, arabaları, hatta şimdiki bizim Kangal dediğimiz Türk köpekleri olan köpeklerle bir millet geliyor.
Evet. Ha.
Konvoylar halinde. Burayı çünkü yurt edinmeye çalışıyorlar.
Evet.
Artık Anadolu yurt olmaya çalışıyor. Önce korkuyorlar.
Kapıları aç.
Fakat Bizans'tan da çok yılmışlar. Bizans onlara çok mezalim etmiş Ermenilere.
Hmm.
Bu sefer yakınlık duyuyorlar ve kolaylık gösteriyorlar.
Hmm.
Kayseri'ye yerleşim 1085 yıllarında falan, 1071'den sonra 10-15 sene sonra yavaş yavaş.
Birden sonra
O dönemki yerleşimi özel olarak incelemek lazım. Çünkü telefon yok, telgraf yok, herhangi bir iletişim vasıtası yok. Buna rağmen hiçbir kargaşa olmadan bir millet, koca bir millet bir coğrafyaya yerleşmeye çalışıyor. Hiç kargaşa olmadan. Yani tüccarlar şehir merkezler.
Evet. Bu da Türklerin. He.
Efendim işte tarımla uğraşanlar çevreye, sanatkarlar şehrin etek kenarlarına falan gibi böyle çok planlı bir şekilde yerleşiyorlar.
Sanki kurgulanmış gibi değil mi hocam? Kurgulanmış gibi.
24 Oğuz boyu. Şimdi şu anda da Kayseri'de bu birçokları var işte.
Ha.
Mesela Yazır, Kayı, Kızık, Halkaevli, Karaevli, Dodurga hep var buralarda biliyorsunuz bunlar.
Hı hı.
Böylece boy boy, boy boy yerleşiyorlar.
Yerleşiyor.
Sanatına göre şehre yakın veya uzak.
Demek ki Türklerin disiplinli olduğunu da gösteriyor bu.
Yöneticiler kalenin içine yerleşiyorlar. Yöneticiler kalenin içine yerleşiyorlar. Ve buraya Danişmentli Beyliği bu bölgeye, Sivas, Kayseri, Tokat bölgesine Danişmentli Beyliği şey diyor.
Hı hı.
Aşağı Maraş bölgesinde Dulkadiroğulları mesela yerleşiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Danişmentli Beyliği'nde Beyliğin
Evet.
şeysi Danişment Gazi'den sonra Gümüştekin Ahmet Gazi, ondan sonra Emir Gazi, ondan sonra Melik Muhammed Gazi var. Sıra böyle. Melik Muhammed Gazi abisinin yani Emir Gazi'nin merkezi Malatya iken orada ölüyor. Ölünce merkezi Kayseri'ye taşıyor.
Hı
Kayseri'ye geliyor. Buradan şeye geçmek istiyorum. Babası yani Emir Melik Gazi'nin mezarı Pınarbaşı'nda. Melik Gazi Türbesi'nde.
hı. Hı hı.
Fakat Malatya'da yaşıyor. Yaşarken de mezarını buraya yaptırmış. Burası tarihi yollar üzerinde o bölge. <clears throat> Şeyde Haziran ayında böyle sıcak bir günde, Malatya daha da sıcak iklim olarak, o mevsimde Abbasi halifesi Emir Melik Gazi'ye, orada yatan bu bizim Melik Gazi'nin babasına hediyeler gönderiyor. Yani İslam'a yaptığı hizmetlerden dolayı. Ne gönderiyor? İşte göz, bayrak, para, at, pusat, silah vesaire gönderiyor. Elçiler geldiğinde sultanı ateşli bir hastalıktan yatar halde buluyorlar.
Hı.
Emir Melik Gazi. Bekliyorlar hediyeleri vermek üzere. Fakat sultan ölüyor. Ölünce bu şeylerini, bu hediyelerini oğlu Melik Muhammed Gazi'ye veriyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu şeyde Melik Gazi türbesinde mumya halinde yatıyor Emir Melik Gazi.
Hı.
Niye mumya diye sorulduğunda işte buna halkımız ona bir takım dini şeyler yüklüyor. Yani çürümedi falan etti diye. Öyle değil.
Kutsiyetler.
Malatya'da öldü. Mezarını buraya yaptırdı. Buraya taşımak için onu tahnit ettiler.
Mumya. Hı.
Yani bu mumya Mısırlıların mumyası gibi değil. Onlar tamamen iç organlarını falan çıkartıp tam mumya yapıyorlar.
Evet. Tamam.
Sarıyorlar falan biliyorsunuz.
Bu cesedin bozulmaması için.
Bizimki sadece taşıma amaçlı.
Hı.
Böyle mumya Selçuklu tarihinde çok. Mesela 1. Alaaddin Keykubat burada öldü, Konya'ya böyle taşıdılar. Fatih Sultan Mehmet Düzce'de öldü, cenazesini İstanbul'a öyle taşıdılar.
Hı. İstanbul'a.
Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar'da öldü, cenazesini o şekilde taşıdılar. Böyle örnekler var yani.
Hı hı.
Bu Emir Melik Gazi'de yatan mumya olarak buraya getirildi ve burada türbesinde yatıyor. Oğlu da Melik Mehmet Gazi.
Hı.
Zamanımız var mı yoksa onu anlatayım.
Biraz daha varmış hocam.
Evet.
Hı.
Emir Melik Gazi Kayseri'yi merkez yapıyor Malatya'dan sonra ve bizim Türk İslam töresinde bir şehri, bir Bizans şehrini veya Hristiyan şehrini Türkleştirmek için ilk yapılan iş bir cuma camii yapıyorlar.
Hı.
Büyük bir cami yapıyorlar.
Hı hı.
O dönemde şehrin nüfusu 40 bin, 30 bin falan büyük şehir sayılıyor. O kadar nüfuslu olan yerler.
Hı hı.
Bütün hepsinin namaz kılabileceği büyük bir ibadethane yapıyorlar. Bizim Cami Kebir'de, o zamanki adı Sultan Camii, Melik Mehmet Gazi zamanında 1134-1143 tarihlerinde yapılmış büyük bir ibadethane.
Ha.
O dönemdeki iş makineleri falan olmadığını düşünürseniz yani muhteşem bir eser, büyük bir eser.
Evet. Evet.
1350 metrekare alana oturan kubbe yok o dönemde.
Hı hı. Hı hı.
Selçuklu'da kubbe yok, minare de yok o dönemde yapılmış bir cami. Muhteşem
Hemen yanında da bir tane türbe gibi bir şey var hocam.
var.
O kimin?
Bu Melik Muhammed Gazi öldükten sonra 1143 tarihinde orada yanında medresesi var. Külliye şeklinde orası. Hamamı da var muhtemelen.
Hı hı hı. Evet.
Önünde de ki o medresenin bir hücresini mezar odası yapıyorlar ve güney tarafına bakan tarafta şu anda mezarı orada.
Hı hı hı. Hı hı.
Fakat öldükten sonra işte Danişmentler Beyliği Kılıç Arslan zamanında Selçuklulara dahil oluyor. Selçuklu hakim oluyor artık. Fakat Danişmentli sülalesi yine valilik falan gibi görevler veriyorlar.
Hı.
Bu sultan o camiyi yaptırdıktan sonra, Melik Muhammed Gazi Sultan Camisi adıyla yaptırdıktan sonra tamamını kendi parasıyla yaptırmış. Devletin parasından bir kuruş harcamamış orayı yaptırır.
Oradan geliyor hocam. Kayserilerin hiç devletten bir şey beklemediği.
Hatta cami yapılırken Bir kadın oraya bir tuğla bir şey getiriyor. Benim tuğlamı da koyun diye.
Hmm.
Fakat oradaki ustabaşı kovalıyor kadını. Çünkü sultanın emri var. Hiç yardım almayacaksınız. Tamamen benim paramla yapılacak diye.
Hmm.
Fakat kadın gidiyor. Gönlüne küsüyor, gidiyor. Fakat bir müddet inşaat duruyor. Niye duruyor? Padişah, sultan da şey diyor, rüyalarına giriyor falan ediyor. Geliyor, burada bir olay oldu mu? Ne oldu? Niye duruyor inşaat? Niye yürümüyor? Aksilikler oluyor. Önce hatırlayamıyorlar. Sonra birisi, ustabaşlarından birisi böyle bir kadın geldi diyor. Biz onu kovmuştuk buradan diyor.
Hmm.
Hemen bulun onu diyor. Sultan anlıyor konuyu.
Hı hı.
Kadını buluyorlar. Kadından özürler diliyor. Onun getirdiği 7 tane tuğlayı da caminin doğu duvarına koyuyorlar.
Nereye koyuyorlar?
Şu anda orada duruyor 7. 7 tuğla hikayesi olarak anlatılır bu. Evet.
Ayrıcalıklı bir tuğla mı o?
Ayrıca duvarda ayrıca 7 tane tuğla
Rehberler anlatıyor.
Hmm.
caminin doğu duvarında, yani Raşid Efendi Kütüphanesi ile bitişik olan duvarda duruyor orada.
Hmm. Hı hı. Hı. Enteresan.
İzleyicilerimiz merak ediyorlarsa oraya baksınlar.
Kesinlikle. Hocam bu Danişmentlerin çok eseri var değil mi? Yani bayağı bir eser bıraktılar orada.
Tabii.
Yani Kayseri'de.
Danişment'ten çok Selçuklu'nun var.
Öyle mi?
Danişment'ten işte bu Cami Kebir var.
Danişment o var.
İncesu'da Turasan Zaviyesi var.
Turasan Zaviyesi var.
Bir de galiba Tokat'ta bir şeyleri var.
Öyle mi?
Birkaç yani Yağbasan Medresesi var Niksar'da.
Hı hı.
Var bir şeyler.
Bir şeyleri var.
Yani Danişmentlere vaktimiz olsa da bir öbür seanslar atalım. Yani onların bazı özellikleri var.
Olur, olur, olur hocam. Danişmentler önemli bir yer. Ben
Bazı özellikleri var.
Daha derin değinelim hocam.
Evet.
Ben şeyden çok etkilendim. Böyle Kayseri'ye yerleşimde işgal tarzında değil de böyle kutsal biçimde planlı ve kurgulanarak, benimseyerek, vatan bilerek gelmeleri ne kadar güzel bir şey.
ne kadar güzel.
Evet.
Türklerin bir özelliği olarak belki.
Bu Danişmentliler bölümünü, buranın şehrin kimlik değiştirmesini falan Leyla Hanım'ın bir roman yapmasını isterim.
Evet. Çünkü
Teşekkür ederim.
<laughs>
O onuru, şu an çok duygulandım, ağlayabilirim. Çok teşekkür ederim. Siz başımızda olun, biz her şeyi yaparız Halit Hocam.
İnşallah.
İyi ki varsınız. <laughs>
O halde o zaman bir sonraki dönemde gerçekten ben de onu arzu ediyordum. O yüzden sordum Danişmentlerin eserleri var mı diye.
Evet.
Danişmentleri birazcık daha inceleyelim istiyorum. Çünkü benim de bildiğim kadarıyla o kısım biraz önemli. Çünkü orada o değişimdeki şeylerden biri Danişment, onu sağlayan. O zaman bir sonraki programda bunu irdeleyerek diyelim.
İnşallah.
Görüşmek dileğiyle bir sonraki programda hoşça kalınız.
Evet, bizde kalın. Teşekkür ederiz.